Günaydın. Herkese yeni bir videodan merhaba. Evet arkadaşlar, geçen haftaki Kadıköy maceramdan sonra eve geldim. İki gün boyunca hiçbir şey yapmadım, hiçbir şey çekmedim. Çünkü bir gün Imperial'e gittim, bir gün epilasyona gittim. Bayağı yoğundu iki gündür. Bugün de ilk defa evde tekim. <coughs> Pardon, annemler hastaneye gittiler, Masal'la ikisi. Şimdi ben kendime kahvaltı hazırlayacağım. beş bin altı yüzüncü kez diyete girdim. Önce bir yatağımı falan toplayayım, her yer karışık. Ondan sonra kahvaltımı hazırlayacağım. Ondan sonra da güne başlarız. Bugün bir saat yürüyüş yapmayı hedefliyorum. Sonra su içmeyi hedefliyorum bol bol. Bakalım inşallah iradesiz olmam. Hadi başlayalım.
Kahvaltım hazır. Sarıyı patlattım ama olsun artık, ilk elin günahı olmaz. Kahvaltımı edeceğim burada televizyon izlerken. Sonra bu ütüler bitecek. Sonra ev süpürüp süpürülecek. Bu arada çiçeğimin güzelliğini de size göstereyim. Çok tatlı. Ondan sonra günlük işlerimizi yapacağız artık bugün. Evdeyiz. Evden video çekiyorum. Ya o kadar uzun süredir beklediğim bir şey geldi ki. Aslında o kadar uzun süredir değil de çok uzun süredir istediğim bir şeydi. Sizle beraber açalım. Ameliyattan sonra şöyle bir şey oldu. Ben normalde otuz yedi numara giyiyorum ayakkabı. Ama bütün otuz yedi numaralar beni sıkmaya falan başladı böyle. Bir tane Adidas almıştım. Hiç rahat edemedim. Onu sattım. Onun yerine bunu aldım dolaptan. Ben aslında çok uzun süredir istiyordum. Bakalım inşallah güzeldir. Çok tatlı. İnşallah sıkmaz ayağımı ve tam olur. Sıfır etiketli şu şekilde. Zaten satan kişi de yazmış, Vakkorama'dan almış. Ayağına uymadığı için. Vallahi çok beğendim ben.
Etiketi falan her şey içinde. Güzel. Ama otuz altı buçuk yazıyor. otuz yedi yazıyordu şeyinde. Bak şimdi moralim bozuldu. İnşallah olur. Ben bir deneyeyim, geliyorum hemen. Olmadı arkadaşlar. Bunu geri iade edeceğim. Yani bilmiyorum, değişik. Biz de dolaptan bir şeyler satıyoruz ama etiketi şu şekilde. Yani otuz altı buçuk numarayı neden otuz yedi diye satarsın? Yani az bir para da değil. dokuz yüz lira verdim buna yani diğer ayakkabının yerine. İnsanlar gerçekten değişik. Şimdi yazdım, bakalım iade kabul edecek mi? Etmezse başıma bela olacak. Bir de bunu satmakla uğraşacağım. Ey Allah'ım ya.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted.
Ütüleri bitirdim. Yoruldum ama bayağı uzun sürdü ama hepsi bitti. Şu biraz nemliydi, oraya attım. Bunun üstü doluydu, bunun üstü doluydu. Şu köşede vardı. Hepsi bitti. Şimdi yemek yiyeceğim. Acıktım birazcık. Evet, bu akşamki yemeğim İzmir köfte ve ne salatasıydı bu ya? Kereviz. Kereviz salatası. Bu üstündekiler ceviz. Bugün sadece bunu yiyeceğim ve şu an saat beş buçuk. Bundan sonra yarına kadar hiçbir şey yemeyeceğim. İnşallah acıkmam gece çok. Ama çok güzel gözüküyor ikisi de. Günaydın. Herkese yeni bir günden merhaba. Ben şimdi uyandım. Bugün eksikler vardı. Markete masalı gönderdim alsın diye. Onlara kahvaltı hazırlayacağım. Şöyle göstereyim. Bu ekmeklerden minik minik pizza yapacağım. Şimdi bundan da ekleyeceğim. Burada yumurta haşlanıyor. Yumurta salatası yapacağız. Bilmiyorum bilen var mıdır ama çok lezzetli oluyor. Annem yaparken çekeceğim onu. Bir de patates kızartacağım. Yeter zaten, böyle hep beraber yaptığımız kahvaltılarda sıcak şeyler yemeyi seviyoruz çünkü. Bu da çok güzel oluyor bu arada.
Bu, bu tarz şeylerde bu işte önceden kalan peynirler falan filan onlar bitmesi açısından çok iyi oluyor. Değerlendirmiş oluyorsunuz. Şimdi ben başlayayım. Yapım aşamasında da çekeceğim zaten size. Evet, şimdi malzemeleri hazırladık. Ekmekleri böyle dizdim. Fazla olan işte evde yenmeyen bayat hepsini. Malzemeler de bu şekilde. Bir on on iki tane falan zeytin ayırdım. Kaşar. Şu kalan peynir. Bunu da diplerine süreceğim ziyan olmasın diye. Dünden kalan domates ve sucuk. Başlayalım bakalım. Evet, şimdi de Meloş'un gizli tarifi olan yumurta salatasını çekiyorum. Bazı arkadaşlarım mutlaka çek demişti. Onlar kendi biliyor. Buradan onlara mesaj olsun. Şimdi burada dört tane haşlanmış yumurta var. Böyle gelişi güzel doğruyor bunları. Sonra yumurtanın adetine göre göz kararı.
Biraz da el lezzetimiz geçsin.
Peki Meryem Hanım. El lezzetinize bir şey diyemeyiz. Geçer.
Çok oldu.
Çok değil. Hı.
Kahvaltımız hazır arkadaşlar. Masal hemen dayanamadım, oturdum. Şöyle salata da böyle oldu. Şimdi yiyeceğiz. Ama en güzel benim pizzalarım oldu tabii ki de. Evet, bir kargom daha geldi şimdi. Ayakkabı faciasından sonra. Umarım bunda da aynı hayal kırıklığını yaşamam. Benim evde giydiğim şeyler çok saçma arkadaşlar. Taytın üstüne ne bulsam giyiyorum açıkçası. Bunu da Trendyol'da gördüğüm zaman çok beğendim. Bence tam benlik, benim için üretilmiş bir şey. İnşallah. Aa, kumaşı çok güzel. Bir dakika şimdi. Çok tatlı. Bu üstü. Bu arada pijama kadar ince değil. Dışarıda da giyilecek bir şey gibi. Bu bana olur mu sence anne? Tamam. Altına bakalım. Kesin olur. Ama boyunun kısalması lazım. Çünkü şunların kalmasını istiyorum. Çok güzel. Bu oldu bence. Evet. Arkadaşlar şimdi edit yaparken fark ettim ki kapanış videosu çekmemişim. O yüzden böyle veda etmek istedim size çiçeklerimle beraber. Şöyle. Bu tarafımda da çiçeklerim var. Yeşiller için de edit yapıyorum. Bu sefer daha kısa bir video ekledim. Çünkü bazı arkadaşlarım şey dedi bana, çok böyle daldan dala daldan dala hani şeyler çekiyorsun. Biraz konuları azalt dedikleri için size böyle evden geçirdiğim iki günlük bir süreci paylaşmak istedim. İki tane kahvaltı hazırlamış olduk. İki tane kargo açtık. Ütü yaptım. Çok fazla böyle gezmeli tozmalı bir vlog olmadı ama inşallah umarım severek beğenerek izlersiniz. Her geçen gün bir şeyler öğreniyorum. Her geçen gün farklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Bir sonraki videoyu gene böyle belirlediğim bir mağazayı gezerek çekmeyi planlıyorum. Bakalım inşallah kısmet olursa.
Umarım buraya kadar severek, beğenerek izlemişsinizdir. Abone olursanız, beğenirseniz ve bildirimleri açarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Şu anda elli bir tane takipçim var. Videolarım az izleniyor. Ee, internetten bayağı araştırdım. Ben bayağı edit falan geç yaptığım için böyle gece falan paylaşıyordum. Sanırım onunla alakalı. Bugün saat dokuzda paylaşacağım. Umarım etkisi olur. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hepinizi şimdiden çok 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 öpüyor ve seviyorum. Hoşça kalın.